Var ise hepsinin ruhlarına ve onların dahi kıyamete değin gelecek olan zürriyetlerin ruhlarını hediye ederek sen vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, başta Çeharyar Güzin Efendilerimiz olmak üzere Aşere-i Mübeşşirin Efendilerimizin, cümle ashab-ı kiramın, Adem babamızdan Peygamber Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş cümle Enbiya İzam'ın hazretlerinin ayrı ayrı ruhlarını hediye sen vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ehli Beyt-i Mustafa'nın, Ahfad-ı Resulullah'ın, Ezvacı Mutahhara validelerimiz efendilerimizin cümlesinin ayrı ayrı ervahlarını hediye sen vasıl eyle.
Amin.
Bizleri Ehli Beyt'i seven kullar zümresine dahil eyle.
Amin.
Göçtüğümüz vakit Havz-ı Kevser'in başında o Ehli Beyt'in ellerinden Havz-ı Kevser'den içebilmemizi nasip müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, cümle ashab-ı kiramın, tabiinin, tebe-i tabiinin, ulema-i ümmetin, huffaz-ı kiramın, hamele-i Kur'an'ın, sevdiğin, seni seven kulların ne kadar hepsi var ise, bizce malum, sence malum, hepsinin ruhlarını edik sen vasıl eyle.
Amin.
Bizleri de sevdiğin, seni seven kullardan olmamızı nasip müyesser eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri, sevdiklerimizi, bizleri sevenleri, sevdiğin kulları sevenleri, Enbiya ile, şehitlerle, sıddıklarla, salihlerle beraber eyle.
Amin.
Dünyada da ahirette de onların yoldaşlığına bize, bizleri hemdem eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri cemalinden, Resulünün cemalinden uzak eyleme ya Rabbi.
Amin.
Uzak eyleyip de hakiki cehenneme bizleri atma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, huşu duymayan kalpten, ibret almayan gözden, senden korkmayan azalardan sana sığınırız, bizlere muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, cehennemden, cehennem azabından, kabir azabından, Deccal'in fitnesinden, kıyametin şiddetinden sana sığınırız, bizleri muhafaza eyle.
Amin.